اترك الاولاد على الشباك، الزلمة بده ياخذ صور. شو اسمه؟
ما فيني أرغي بس الزلمة عم بيصور.
تمام، انت ورايح. كيفك؟ مليح؟ شوب؟
İHH İnsani Yardım Vakfı olarak Suriye'nin Zöf bölgesinde elli adet betonarme evden oluşan Selamet Köyü'nü hayata geçirmiştik ve inşa etmiş olduğumuz elli eve de aileleri yerleştirmiştik. Bu köyümüzde yaşayan aileler ağırlıklı olarak savaş mağduru ve ihtiyaç sahibi yetimlerden oluşuyor. Bölgede ihtiyacın giderek artması nedeniyle ikinci etaba da aynı zamanda başladık ve şu anda elli evlik bir inşa çalışmamıza devam ediyor. Yani toplamda Selamet Köyü iki etabı da tamamlandıktan sonra toplamda yüz adet betonarme evden oluşan bir köy olarak hayata geçirilmiş olacak. Bu köyümüzde aynı zamanda bir adet okul ve bir adet de mescit inşa etmeyi planlıyoruz. Bu sayede yetimlerimizin hem eğitimden yoksun kalmamasını sağlamış olacağız. Aynı zamanda ibadet edebilmeleri için de bir ortam onlara kazandırmış olacağız. Şu anda bulunmuş olduğumuz bölgede Zöf bölgesi ve bu bölge Türkmen Dağı bölgesine çok yakın bir lokasyonda bulunuyor. Aynı zamanda da Türkiye-Suriye sınırı arasında sıfır noktasında bulunuyor. Haliyle yetimlerimizin Türkiye sınırına yakın olan bu kısmen daha güvenli bölgede hayatlarını idame ettirmesi ve geleceğe umutla bakan bireyler olarak kendilerini yetiştirebilmelerini arzu ediyoruz. İHH İnsani Yardım Vakfı olarak başta Zöf bölgesi, İdlib kırsalı olmak üzere Suriye genelindeki savaş mağduru ve ihtiyaç sahibi yetimlerimizi desteklemeyi sürdüreceğiz.
نحن سكان من سلمى، واعتقلوا جوزي وابني لما نزحنا من سلمى لللاذقية، اعتقلوا من اللاذقية وتوفوا تحت التعذيب. وسكنت بمخيم بالصيف شوب كتير تحت الخيام، وبالشتاء برد ووحل وطين. والله يجزيها لمنظمة الإيهاها عملت لنا قرية السلام، بيت الحمد لله رب العالمين، وسقف، ويعني قاعدين مبسوطين، وعم تقدم لنا الخبز، ويعني بيجيبوا لنا مي، ما عم نحتاج شيء الحمد لله رب العالمين. الله يجزيهم كل خير يا رب.